Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda U S T C Coin'in analizini yapacağız. Günlük bazda orta Bollinger bandına attık arkadaşlar ve kapanışı yine orta Bollinger bandı altında gerçekleştirdik. Orta Bollinger bandı altında kaldığımız sürece üç bin yüz seviyesini potansiyel hedef olarak varsayabiliriz. Güncel fiyatımız ise şu an için sıfır nokta sıfır üç bin altı yüz yetmiş seviyesinde. Gün içerisinde alınabilecek bir tepkiyle birlikte tekrar orta Bollinger bandı üzerine atabilmemiz durumunda dört bin yüz elli iki önemli direnç bölgesini takip edeceğiz. Kırılım geldiği takdirde dört bin beş yüz kırk iki ve oluşabilecek hacimlenme ile üst Bollinger bandı yani beş bin üç yüz altmış bir seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. Fakat dostlarım, orta Bollinger bandını yukarı yönlü eğer bir hareketle kıramaz isek satış baskısına maruz kalmamız durumunda üç bin yüz altına bir kapanışta iki bin yedi yüz altmış dokuz, kırması durumunda ise iki bin yüz elli seviyeleri takip edilecektir. Gün içerisinde hangi seviyeleri takip edeceğiz bakalım. Gün içerisinde de dört saatlik bazda baktığımız zaman grafiğe orta Bollinger bandı altında dördüncü dört saatimizi, e, geçirdiğimizi görüyoruz. E, orta Bollinger bandı altında da kaldığımız sürece dört saatlik bazda alt Bollinger bandı hedeftir. Gün içerisinde sıfır nokta sıfır üç bin üç yüz altmış altı seviyesinin gelme potansiyeli çok yüksektir dostlarım. Gün içerisinde bu seviyeye kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bu seviyeden alınabilecek bir tepkiyle orta Bollinger bandı üzerine atması durumunda diyeceğim. Fakat orta Bollinger bandı üzerine atma durumu şu an için söz konusu değil. Muhtemelen satış baskısına maruz kalınıp alt Bollinger bandı denenecektir dostlarım. Yani bir geri çekilme hakim şu an için U S T C Coin'de. Onun dışında U S T C için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyor. Hepinize bol kazançlar diliyorum.